Arkadaşlar merhaba. Bu dersimizde encoderlar hakkında bilgi vereceğim ve daha sonra da bu encoderlarla ilgili PLC uygulamalarını anlatacağız. Arkadaşlar encoderlar hareket sistemlerinde doğrusal ya da dairesel hareketi elektrik sinyaline çeviren cihazlara verilen isimdir arkadaşlar. Genellikle günümüzde fabrika otomasyon sistemlerinde, medikal sistemlerde, havacılık sanayisinde yaygın olarak kullanılmaktadır. Evet, burada örnekte gördüğünüz gibi bir dairesel encoder ve doğrusal encoder görmektesiniz. Bir rotary hareket ölçülecekse, yani bir devridir, pozisyonudur ölçülecekse rotary hareketin dairesel encoder kullanılır. Doğrusal bir eksende bir konum bilgisi ölçülecekse bu sefer doğrusal encoder kullanılır. Tabii bu encoderların içerisindeki sensörün algılama teknolojisine göre, hareketi algılama teknolojisine göre optik veya manyetik olarak iki çeşit bulunmaktadır. Genellikle günümüzde de optik olarak üretilmektedir encoderlar. Burada da bir optik encoder'ın iç yapısını görmektesiniz. Ne yapıyor? Burada bir şaft dönüyor. Burada bir foto diyot var. Bu diyotun ışığı ne yapıyor arkadaşlar? Bu bir tane disk var. Diskte çentikleri var. Diskten karşıya geçtiği zaman buradaki fototransistör ne yapıyor? Elektrik sinyali oluşturup amplifikatöre gönderip oradan da çıkışa gönderiyor. Gelelim encoderların çeşitlerine. Arkadaşlar encoderlar hareket şekline göre dairesel encoder ya da doğrusal encoder olarak ikiye ayrılır. Daha sonra tahrik şaftına bağlantı şekline göre, yani bağlandığı bir motorun şaftına bağlantı şekline göre milli encoder, burada gördüğünüz gibi bir mili var. Bir de delikli encoder olarak ikiye ayrılır. Sinyal algılama şekline göre, yani hareket bilgisini hangi teknolojiyle algılama durumuna göre optik algılamalı ve manyetik algılamalı olarak ikiye ayrılır. Daha sonra bulundukları gerçek konumu her adımda belirlenip belirlememe durumuna göre artırımsal encoder ve mutlak encoder olarak ikiye ayrılmaktadır arkadaşlar. Artırımlı encoder nedir? Artırımlı encoder şudur. Bir disk vardır ve bu diskin üzerinde arkadaşlar çentikler vardır. Bu çentiklerden gönderilen ışık sinyalinin geçip geçmeme durumuna göre arkadaşlar çıkış elektrik sinyalleri elde edilir. Bu encoderlar günümüzde konum, açı, devir bilgisi ölçmede yaygın olarak kullanılmaktadır ve her bir pozisyonda kare çıkış sinyali üretirler. Niye? Çünkü sinyal geçtiği zaman ne oluyor? Artı 5 volt. Sinyal geçmediği zaman, arada bir delik olmadığı zaman ne oluyor? Bu sefer eksi 0 volt oluyor.
Ve enerjilendikleri noktayı arkadaşlar sıfır baz alırlar ve o noktanın üzerinde saymaya başlarlar. Bu encoderların bir özelliği de şudur. İçerisindeki bu delik sayısı encoder'ın çözünürlüğünü verir. Eğer içerisinde 20 tane delik varsa bu encoder'ın çözünürlüğü 20 pulse turdur. Yani bir tam turda 20 tane pulse çıkışı verir. Eğer içerisinde 500 tane varsa bu sefer 500 pulse turdur. Tabi çözünürlük arttıkça ne olur? Hassasiyet artmış olur. 20 pulse tur olan bir encoder'da bir pulse dairesel bir harekette arkadaşlar 18 dereceye karşılık gelmektedir. Tabi bu artırımlı encoderlar çıkış sayısına göre 3'e kadar çıkış üretebiliyorlar. A çıkışı, B çıkışı ve Z çıkışı. A çıkışı varsa sadece encoder'da arkadaşlar bu encoder'ın hangi yönde döndüğü hakkında bilgi edinemezsiniz. Sadece bir tam turda size kaçsa çözünürlüğü o değeri verir ve üstüne eklemeye devam eder. Ama B çıkışı varsa bu sefer A çıkışında encoder'ın diyelim ki sayısal değeri artarken B çıkışında ise encoder'ın sayısal değeri arkadaşlar azalır. Yani size yönü verir. Z çıkışı ise size encoder'ın bir tam tur döndüğü zaman bir pulse çıkışı verir. Yani diyelim ki shaft'ın kaç tur yaptığını ölçmek istiyorsanız encoder'ınızda ne yapması lazım? Z çıkışının bulunması lazım arkadaşlar. Değilse siz onu A ya da B fazında okuduğunuz sinyallere göre kendiniz arka planda şey yapmanız lazım. Kod, program yazmanız lazım arkadaşlar. Dediğim gibi bu encoderların en önemli özelliği şudur. Ucuzlardır. Ve en kötü yönleri de şudur. Enerji gittiği zaman konum bilgisini arkadaşlar kaybederler. Diğer encoder ise mutlak encoderlardır. Mutlak encoderlar ise arkadaşlar pulse yerine size pozisyon bilgisi üreten encoderlardır. Enerji bir kesildiği zaman bu encoderlarda pozisyon bilgisi bundan etkilenmez. Tekrar konumdan enerji geldiği zaman başladıkları konumdan kaldıkları konumdan çalışmaya devam ederler. Ve her bir pozisyon için farklı bir kod üretirler arkadaşlar. Çözünürlükleri yüksektir artırımsal encoderlara göre. Bu encoderların da özelliği şudur. Üzerinde çizgiler vardır ve bu çizgiler çizgi sayısı size encoder'ın hassasiyetini belirtir. Eğer üzerinde 8 tane çizgi varsa bu encoder 2 üzeri 8'den 256 farklı konum bilgisi size verebilir. Bu encoder'ın arkadaşlar Montajı önemlidir. Çünkü arızalı encoder'ı söküyorsanız yerine takmış olduğunuz encoder'ın montaj ayakları önceki encoder'la aynı olması lazımdır ve konumu da aynı olması lazımdır. Değilse pozisyon hatası oluşur. Evet, encoder'lar hakkında verebileceğim genel bilgiler bunlardır. İlerleyen derslerde ise Delta PLC'lerde encoder uygulamalarını anlatacağım arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.